Merhaba arkadaşlar. Bugün biz annemle dedektif oynuyoruz. Çünkü ben çok hızlıyım. Annem kazanacak, ben kazanacağım. Hadi bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Biz Hüma ile birlikte hızlı dedektif oyununu oynayacağız. Burada kolaydan başlıyor. Zora kadar kartlarımız var ve burada simgelerimiz var. Onları bulmaya çalışacağız.
Ama mesela bunu
Hüma bu oyunda çok hırslı. Çünkü
annem bulamıyor.
ben biraz bulamıyorum.
Çünkü ben spora gidiyorum artık. Okula da gidiyorum. O yüzden.
Bence sen yemek yediğin için güçlü olabilir misin?
Evet.
Çok mu yemek yiyorsun sen?
Spora gidiyorum artık.
Spora gidiyor. O zaman başlayalım mı Hüma'cığım?
Evet.
Hadi başlayalım. İlk önce kim kart açsın?
Ben.
Tamam.
Önce bundan başlayalım.
İlk önce kolaydan başlayalım. Zora doğru gidelim, tamam mı?
Bunu başlayalım.
Anneciğim bunlar zor. Bunlarda 3 tane simge var. Bunda 2 tane simge var. Bunda da bir tane simge var. Hadi aç bakalım. Bunu bulacağız.
Hı.
Hadi bakalım.
Allah.
Buldum. Hüma çok hızlı buldu. Burada. Şimdi ikinci kartımızı açalım Hüma.
Açtım.
Bunu da bulalım. Bakın. Gerçekten çok hırslısın sen. Şimdi üçüncü kartımızı açıyoruz.
Yaşasın.
Bende hiç kalmadı. Şimdi ben bunu bulacağım.
Buldum.
Ya Hüma dur bir dakika, bir 5 dakika bekleseydin. <laughs> Ya çok hızlısın ya.
Anne.
Ama böyle olmaz ki. Ben hiç bulamıyorum. Şimdi bunu bulacağız. Buldum.
He?
Ben buldum bu sefer.
Ama sen bir tane kazandın.
Evet, sende 3 tane var. Bende bir tane var.
Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, açıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Bunda. Nerede, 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 nerede?
Çok eğlenceli.
Dur bir üzerlerine basma.
Bunu alsam bana hediye gelecek.
Aa, buldu yine ya. Şimdi bu.
Çok eğlenceli acaba.
Buldum. Buldum ben.
O bıyıklı.
Aa, bıyıklı, evet. <laughs> Bu bıyıksız. Bu bıyıklı.
O değil de.
Yani o değil. Bu değil. Tamam, buldum. Burada.
Kim o bıyıklı mı?
Benim. Açıyorum son kart. Kedi.
Oldu.
O değil ki.
Değil mi?
Hayır, o değil. Buldum.
Hı?
Buldum, buldum, ben buldum. Ben buldum. Burada.
Çok hızlısın.
Çok hızlı değilim. Sen hızlısın. Şimdi orta seviyeye geldik. Açıyorum. Hazır mısın? Bakalım bulabilecek misin Hümacığım? Hadi hadi hadi, hızlı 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 hızlı. Ben de bakayım. Ben de bakayım. Buldu onu. Diğerini de bulmam lazım. Şunu. Şu siyahı da bulmam lazım.
Tamam.
Buldu. Ya Hüma ya. Al bu kart da senin. Çok hızlısın, böyle olmaz. Şimdi bunu. Ya bir dur, bir bismillah, bir bekle. Ben de bakayım ya. Ya olmaz öyle.
Barbie'li.
Şimdi ben onu bulayım da sen bir gör. Ben bir bulayım da sen bir gör.
Ben bulayım. Sen gör.
Buldum.
Ver.
Buldum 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 burada. Diğerini de bulmamız lazım ama, değil mi? O nerede peki?
Ben kesin buldum.
Ha, ben bulacağım, ben bulacağım.
Acaba
Ben bulacağım.
galiba ben buldum.
Ben nerede buldun? Nerede buldun? Göster bize.
Hadi bakalım bulmamız lazım.
Nerede buldun? Nerede buldun? Ben buldum.
Nerede?
Burada. Bu kart benim. Şimdi açıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Açtım. Helikopterle bulutları bulmamız lazım.
Ben bulutu bulabileyim.
Bulutu buldun. Helikopter nerede peki? Helikopteri de bul. O mu? O mu?
O ne? O.
O, evet. Buldum. Senin.
Bulutu da buldum ben.
Hazır mısın? Açtım. Ben şimdi bulacağım. Nerede? Bastın nerede? Diğeri nerede? Bu nerede?
Bulmaz. Yani burada yok tabii.
Burada var canım. Neredesin? Neredesin? Bulabiliyor musun? Ben buldum galiba. Şimdi ortadan ikiye mi böleceğiz kartı? Ben buldum.
Nerede?
Burada.
Ortadan.
Ortadan ikiye bölmemiz lazım kartı.
Evet.
Tamam, senin olsun.
Ay.
Hayır, hayır. <laughs> Hayır bölme. Hayır bölme. <laughs> Hayır bölme. Tamam.
Ay.
Hayır bölme. <laughs> Hayır bölme.
Evet.
Ya bölme. <laughs> Bölme. Ya bölme. <laughs> Bölme, senin olsun. Hayır. Ya bölme, ben kabul ediyorum. İlk önce sen buldun. Senin olsun. Senin olsun. İstemiyorum. <laughs> Açıyorum başka kart. Tamam, bir dahakine ben alacağım kartı. O senin olsun şimdi. Açtım. Bezelyeyi bul bakalım.
Nerede? E diğeri nerede peki? Ne yapıyorsun? <laughs>
Küçük geliyor.
Hıçkırık mı geliyor? Hıçkırık. Bulamadın mı? Hani bu oyunda çok hırslıydın? Hani hepsini bulabilirdin? Şimdi bulamadın mı? Bulamadın mı?
Galiba ben bulmam. Hemen hızlı bulmam lazım.
Siz de bulun. Evet, evet. Şimdi bunu buldun Hümacığım. Bunu bulmamız lazım. Nerede bakalım bakalım. Ben galiba buldum. Bu sefer bu kart benim olur. Ya ben <laughs> gösterecektim ya. Kabul etmiyorum. Ben ilk önce bulmuştum. Ama zile basmamız lazım değil mi?
Bazı mı?
İşte ben buldum dedim ya. Bulduktan sonra hemen basmam lazımdı ki kart benim olması lazımdı. Dur bir dur bir, ben de bir kartlara baksaydım ya. Tamam al. Hazır mısın? Domates.
Domates, domates, domates.
Domates buldum.
Hadi.
Nasıl değil?
Ne bu?
Nasıl değil ya?
Değil işte. İpi yok.
İp değil. <laughs> Nasıl? Aa evet.
İpi yok. Tabii yok.
Değilmiş.
Buldum.
Buldu Hüma. Peki bunu da bul bakayım.
Bunu buldum.
Onu da buldu. Oo, bende kaç tane kart var? Sende kaç tane kart var ya?
1. 11, 11.
Bravo.
Sen say.
Ben de sayayım. 1, 2, 3, 4. Ben bu oyunda kazanamadım.
Evet. Hadi şimdi
Bence zorlara geçelim. Ben zorlarda belki iyi olabilirim. En zorlarına geçelim. Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Hazır mısın? Açtım.
Galiba ben buldum.
Galiba. Aa, o rengi farklıymış ama. Bu zannettim ama bu kahverengi, bu siyah.
Galiba ben buldum. Bulmam lazım.
Hemen bulması lazım bu kızın. Hemen bulması lazım. Ben buldum. <laughs> Ben buldum.
Nerede?
Burada. O nasıl değil? Bu bak. Benim bu. Diğerlerini bulamıyorum çünkü uğraşamayacağım.
Kızı bulabiliyorsun.
Ya benim önümdeydi. Ben basmam lazımdı.
Benim önümde.
Al.
Benim önümde. Şimdi benim önümde.
Motor.
Şimdi benim önümde dursun. Benim önümde için.
Motor, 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 motor. Ya bir dur bir bakalım.
Ama benim terasta.
Ya. Al.
Onu görersen bana 1 milyon gelir.
<laughs> Ne? Ne? Onu görersen sana ne?
Buldum.
Ya of, ben basıyordum tam. Al, o da senin olsun. O da senin olsun. Al, bu da senin olsun. Ya ya. Ama zile basmadım. Açtım.
O ne?
O ne? Ben pes ediyorum.
Ben de pes ediyorum.
Sen pes etme. Sen kazandın. Ben pes ediyorum.
Ben
Sen bu oyunda çok iyisin biliyorum.
aç.
Tebrik ediyorum seni. Çok iyiydin. Çok iyiydin. Sen de kendini tebrik et. <laughs> Hadi herkese öpücük yolla. Ne yapsınlar seni? Takip etmeyi.
Yağ satmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs>
Bay bay.